Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Ne var ne yok? Her şey yolunda mı? Evet, bugünkü konumuz aklımızdaki kişi, aklımızdaki kişiye ait her şey, duyguları, enerjileri, nelerle ilgili, neler yapıyor. Evet, aklımızdaki kişiyle ilgili bir açılım yapacağız. Üç farklı deste oluşturacağım. Kolektif bir açılım olduğunu unutmayın. Sadece size uyanları alıp kabul edin, uymayanları evrene iade edin diyorum. Ve hemen aklımızdaki kişinin enerjileriyle başlamak istiyorum. <clears throat> Aklımdaki kişinin enerjileri ne durumda? Aklımdaki kişinin enerjileri ne durumda? Hangi enerjiler içinde? Aklımdaki kişinin duyguları ne durumda? <clears throat> Aklımdaki kişinin duyguları ne durumda? Aklımdaki kişi neler yapıyor? Nelerle uğraşıyor? Aklımdaki kişi neler yapıyor? Nelerle uğraşıyor? Ve biraz da detay alalım bakalım hemen.
Evet arkadaşlar. Bu birinci destemiz. Bu ikinci destemiz. Ve bu üçüncü destemiz. Birer tane de obje yerleştireyim hemen. Şöyle bir siyah taşımız var. Böyle bir altın rengi taşımız var. Şöyle bir mor taşımız var. Bunlardan bir tanesini seçin. Açılıma hemen başlayalım. Aklınızdaki kişiyle ilgili her şeyi ortaya dökmeye çalışalım. Evet, ben burada seçim yaptığınızı varsayıyorum. Şu mor taştan başlamak istiyorum arkadaşlar. Bakalım aklımızdaki kişi. Evet. Evet arkadaşlar, açılıma hemen başlıyoruz. Aklınızdaki kişi bir terk ediş, bir terk ediş yaşamış ve e, gerçeklerle yüz yüze gelmeye e, başlamış artık. Ayakları suya ermiş diyebilirim. Aslında bunun bu geli, bu ayrılığın gelişi biraz e, göstere göstere olmuş. Aslında bir şey, bir takım şeylerin e, farkındalığındamış ama yani hani ben bunları atlatırım, zeki bir insanım, ben bunları geçiştiririm, bir şekilde bu işleri hallederim demiş ama yapamamış, yapamamış çünkü artık bıçak kemiğe dayanmış, gerçeklerle şimdi yüz yüze gelmiş. Evet, şu anda böyle bir e, hayatını yeknesak bir şekilde sürdürmeye çalışıyor. Sadece gerekli olan şeyleri yapmaya çalışıyor. Ha, bu arada bol bol dua ediyor da olabilir bu, bu kişi. Ve e, karşısına gelecek kişinin, yani sizin Adımlarınızı kontrol ediyor, denetlemeye çalışıyor, gözlemlemeye çalışıyor, bir şekilde haber almaya çalışıyor. Ve e, hani bir şey yaptıysanız hemen akabinde o da aynı şeyleri yapmaya gayret ediyor. Diyeceksiniz nasıl? Yani misilleme yapıyor arkadaşlar. Yani siz bir geziye gitseniz o da geziye gitmiş havası yaratıyor ya da geziye öylesine katılmış oluyor. Ama e, hani isteyerek, arzu ederek, eğlenerek değil yani sadece e, sizi kıskandırma moduna girmiş açıkçası. Evet, bu kişinin ayakları gerçekten suya ermiş, o ego mego hiçbir şey kalmamış. Yani bir şeyleri korumaya çabalasa da kendi içinde kendisiyle ilgili maalesef bu böyle e, dünyası talan olmuş diyebilirim. Size çok kızıyor. Size çok kızıyor. Çünkü böyle kendi ayakları üstüne basan, kendine güvenen ve onu terk eden kişisiniz. Nasıl kızmasın? Zaman zaman büyük öfke duyuyor. Hani diyor bir ondan mesaj gelse, ondan bir mesaj gelse. Niye beni aramıyor? Acayip bir öfke taşıyor bu kişi şu anda yüreğinde. Ve e, bir mesaj gelse hemen bir eylem hazırlığına girecek. Ama böyle safiyane bir şekilde e, sizden hala bir mesaj gel geleceğini umut ediyor. Öyle ona ona yönelik de duaları var açıkçası. Bir şeyleri kabul etmiş artık. Demiş yani ben bir takım hareketlerimde hatalıydım ve bu hareketlerin akabinde zaten bir takım adaletsizlikler oldu. Evet, ben bunları yaptım. Bunun farkındayım. Ama o böyle yapmamalıydı. Yani bir de öyle bir şey var. O böyle yapmamalıydı. Peki ne düşünüyor şu anda? Şu anda ne düşünüyor? Ne kadar aciz olduğunu düşünüyor. Ne kadar egolu davrandığını düşünüyor. Hep böyle bir şeyleri zekasıyla geçiştirmeye çalıştığını düşünüyor. Hep kendisinden ziyade böyle başkalarından medet umduğunu, başkalarının yaptıklarıyla yetindiğini düşünüyor. Evet, biraz e, aslında üzüntü yok bu kişide, biliyor musunuz? Üzüntü yok bu kişide. Bu kişide öfke var. E, korkunç bilenmiş bir vaziyette. Evet. Bilenmiş bir vaziyette ama artık neyin ne olduğunun da artık yani iyice farkına varmış.
Adaletsizlik yaptığında farkına varmış. Sizin değerinizin de oldukça fazla farkına varmış. Size vermediklerinin de oldukça fazla farkına varmış. Ama o bana bir mesaj atsa diyor. Çünkü sizin karşınıza çıkmaya ya da bir şey yapmaya cesaret yok. Gerçekten e, hak etmediğiniz şeyler yaşattığını söyleyebilirim. Oturmuş bekliyor, bekliyor, bekliyor. Sizden bir eylem bekliyor arkadaşlar. Evet. Mor taşımızı seçenlerin açılımı bu şekildeydi. Şimdi gelelim sarı taşımızı seçenler. Bakalım kartlar bize ne söyleyecek. Şimdi arkadaşlar, <clears throat> bu sizinle bir araya gelmek istiyor. Ee, ve e, yüz yüze görüşüp hani eğrisi doğrusu, nerede hata yaptı, nerede siz hata yaptınız, nerede ne oldu, bunları böyle hatta bir grup içinde de olabilir, bir arkadaş grubu, bir topluluk, aranız ikinizin de birlikte katıldığı bir topluluk olabilir. Burada sizinle bir görüşme yapmak istiyor. Bunu e, yapmak için de e, elinden gelen gayreti sarf ediyor. Hatta bu, bu e, bir araya gelişi bu kişinin sayesinde, bu kişi sayesinde düzenlenmiş olabilir, haberiniz olsun. Evet, bu kişi arkadaşlarınızın da olduğu bir grupta belki sizi bir tarafa çekecek, öyle konuşacak ama kesinlikle bir konuşma yapmak istiyor. Sizin onu sevdiğinizin gerçek gerçekten farkında ve sizin için mücadele etmeye de razı. Her şeyi göze almış, o kadarını söyleyeyim. Sizinle ilgili korkunç tutkuları var. Sizi düşündüğü zaman zaten bambaşka bir dünyaya gittiğini söyleyebilirim. Ve Şöyle bir şey var arkadaşlar. Ee, siz biz bir zaman önce ona bir haber uçurmuşsunuz zaten. Ama e, o ya işlerinin yoğunluğundan ya da sizin dalga geçtiğinizi düşünerek e, size bir e, cevap vermemiş ya da geri dönüş yapmamış. Bizim bir yandan da bunun pişmanlığı var arkadaşlar. Evet, e, ben biraz deli doluyum diyor, çılgınım diyor, arkama önüme bakmadan diyor, e, şey işe girişirim ya da ilişkiye girişirim. E, o benim için önemli olan diyor eğlence, e, iyi vakit geçirmek, güzellikler e, ve o kişiyle de hani ruhsal bir bağlantı kurmama gerek yok diyor. Yani o, o günün en o günü en güzel nasıl geçirebilirsem geçiririm. Ee, benim hayatım bu şekilde diyor. Öyle diye düşünüyormuş tabii bugüne kadar. Şimdi gerçek değerlerinin farkına varmış. Hani aymış diyorlar ya, gerçek değerlerin farkına varmış ve bu gidişatın onun için pek iyi olmadığı yönünde de kanaata varmış kendisi. Sağ olsun, var olsun, nur olsun. Ama e, gerçekten e, sizin kalbinizi kırdığını söyleyebilirim. Ve e, bunu telafi etmek için de neler yapılabilir ona bakıyor. Hani bizim aramızın gerçekten düzelebilmesi bir mucizeye bağlı diyor. Bu mucize olacak mı diyor ya da nasıl bir şey yaparsam bu mucizeyi gerçekleştiririm diyor. Küçük bir adım atsam, şöyle yapsam, böyle yapsam ama dediğim gibi arkadaş grubunuzun da olduğu bir toplulukta sizinle baş başa bir konuşma yapmayı çok arzuluyor. E, biraz zamana ihtiyacı var. E, yani çok az bir zaman kalmış. Herhalde bir organizasyonla falan uğraşacak. Ama bu konuşmayı yapacaksınız arkadaşlar. Ve e, sizinle ilgili duaları var. Hani o gününü gün eden kişi vardı ya, o aklınızdaki kişi. Artık günlerin o şekilde geçmediğinin kendisi de farkına varmış arkadaşlar. Evet. Sarı taşımız da bu şekildeydi. Ve gelelim şöyle siyah bir taşımız vardı. Bakalım bize neler söyleyecek.
Evet. Şimdi baştan sona <laughs> aşk e, dolu bir e, açılım olduğunu söyleyebilirim. Buram buram aşk koktuğunu söyleyebilirim. Buram buram sevgi koktuğunu söyleyebilirim. Yani bugünkü en güzel açılım bu. Birlik, beraberlik isteği, mutlu bir aile kurma isteği, aynı dünyayı paylaşma isteği ve bu isteklerde gerçekten büyük bir samimiyet, her şeyden vazgeçebilme kudreti sizin aşkınızın uğruna. Gece yattığında, gündüz kalktığında sürekli sizi düşünmek ve bir şeyleri yoluna koymak için bir takım arayışlar içine girmek bu açılımda yer alınıyor. Evet. Şimdi bu kişinin aklında, fikrinde güzel, mutlu bir aile e, kurma var. Ama e, şimdi e, evet kurma var ama e, şöyle de bir kararsızlığı var. Bu kişinin netleştirelim orayı da. Kararsızlığı sadece zamanlama ile ilgili arkadaşlar. Kesinlikle sizsiz olmaz. Onunla bir dünya kuracağım. Mutlu bir ailemiz olacak. Birlik, beraberlik içinde olacağız. Bununla ilgili her şey, o kişiyle ilgili, yani sizinle ilgili her şeyden vazgeçebilirim. Ben e, duygularımda, düşüncelerimde çok samimiyim diyor. Ve ruhsal yönden de artık güçlendim, güçlendim, kuvvetlendim. Artık onunla bir başlangıç yapmak istiyorum. Bir araya gelmek istiyorum. Onunla aşkımızla ilgili, evlilikle ilgili, evet burası çok önemli. Evlilikle ilgili, bir yuva kurmayla ilgili artık gereken adımları atmak istiyorum. Bununla ilgili bir kudretim var zaten. Ve çok akılcı, çok mantıklı bir şekilde ilerleyeceğim. Ee, evet onu seviyorum, ona aşığım, onunla ilgili tutkularım var ama ben gene de bu yolu mantığımla alacağım. Aşkı gittikçe yükseliyor, duygularım gittikçe kabarıyor ama ben onsuz yapamıyorum. Onunla mutlu bir dünya evine girmek istiyorum ve boy boy çocuklarımız olsun istiyorum. Ondan başkasını da istemiyorum diyor. Ve bununla ilgili de böyle Bir fırsat kolluyor. Bu fırsatı da en kısa zamanda elde edecek bu kişi. Bir de ayrıca bu kişi o kadar çok seviyor ki, o kadar çok seviyor ki böyle zaman zaman kalbi sızlıyor diyebilirim arkadaşlar. Evet. Açılımımız bu şekildeydi. En güzeli de sanırım buydu. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Sizin istediğinizden, arzu ettiğinizden de daha güzel olsun diyorum. Ve bugünlük benden bu kadar diyorum. Hoşça kalın.